Dünya Sağlık Örgütü, Batı Afrika'yı etkisi altına alan dünyanın gelmiş geçmiş en ölümcül virüsü Ebola hakkında son raporunu yayınladı. Rapora göre patlak verdiği günden itibaren Ebola virüsü çoğunluğu Guinea, Liberya ve Sierra Leone'den olmak üzere toplam 10.800 kişinin ölümüne neden oldu.
Ya bir şekilde ölürüz. Kanser olur, ülser olur. Ya mikrop mesela akciğere mikrop bulaşıyor. Çok rahat ölünüyor yani.
Evet.
Bir enfeksiyon, mesela hatta diş enfeksiyonu bile sarıyor, beyne doğru sıçrıyor, öldürüyor. Vücut koruyamıyor kendini, bir şekilde oluyor.
Evet.
Ya antibiyotik veriyorsun daha ters etki yapıyor. Mesela 2-3 antibiyotik birden veriyor, paniğe kapılıyor doktorlar. Tam onu öldürecek şey olmuş oluyor o. Ya iyice perişan oluyor. Arkasından kortizon veriyorlar, adam tam iptal oluyor, ölüyor yani. Allah esirgesin.
Adnan Bey, bu Ebola ile ilgili Dünya Sağlık Örgütü ilk salgın başladığında Afrika ülkeleri sağlık konusunda kâr getirmiyor diye bu konuda hiçbir çalışma yapmadı. Çok gecikildi. Ancak 6.000 kişi öldükten sonra başladılar aşı çalışmalarına.
Türkiye'de 2023'lerde aşı yapacağız. Kendi aşımızı, ben nutkumdur diyor, şaka gibi geldi bana. Kendi aşımızı yapacağız diyor, alkışlıyorlar ya. Helal diyor. Ya bu devre kadar biz aşı yapamamamız ya inanılır gibi değil ya. Mucize bu.
Evet, evet. Çok acayip.